Ya saçma bir oyun oldu bu oyun bize ya.
Ha! Yasin intikamını aldım, gördün mü? Allah Allah.
Şarjör değiştir, şarjör. Bunun şarjörü şey.
Ha, tava buldum en azından.
Hani lan lan ne avuk var ne mavuk var.
Şuraya bak, sadece tabanca var ya. İki tane eve girdim ya.
Oğlum kimsenin silahı yok lan.
Keşke keşke burada da ev, ev olsaydı ama neyse.
Lan ev yok. Hastır.
Çatışmadan önce zaten.
Astır.
Oğlum ev var gözüküyordu haritada.
Oğlum ev var gözüküyor burada.
Ben taş atarım, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Ben beddua ederim. <laughs>
Ben beklerim.
Sen buraya girmişsin. Ben biliyorum, adamı biliyorum. Oğlum oyun başlamış lan.
Lan oyun başladı hem de evsiz bir yere indik.
Tüylü çık dışarı tüylü.
Lan oyun başladı hem de.
Çık dışarı. Cik cikleme.
Bir tane silah aldım. Sen de şu molotof kokteyli şeyini al. Bir düşman gelirse atarsın.
Şu sağdaki evlere gelin, sağdaki evlere.
Şu karşı evlere gidelim.
Enemies ahead.
Evet. Evet.
Yok lan buralarda. Buralarda.
Kimse yok. Bizde silah da yok.
Kimse yok. Silah da yok.
I need a weapon. I need a weapon.
Ne oluyor lan, benimki kendi kendine ateş şey yapıyor ya. Yumruk atıyor ya. Ha, tava buldum en azından.
Hani lan lan ne avuk var ne mavuk var.
Var.
Ya geldik evin bir tane eve girdim daha. <laughs> Sakin ol.
Sakin ol.
Şansımız da bu ya. Her oyunda aynı muhabbet ya.
Biri var.
Biri var.
Şuraya bak, sadece tabanca var ya. İki tane eve girdim ya.
Abi canım öyle artık ya. Oha be. Lan bunda da sadece tabanca almış ya. Sadece zırh mırh aldım işte.
Ya arkadaş.
Aha, burada birisi var.
Nedir ya? Neyin içine düştük biz ya? Millete avuk mavuk geliyor. Şu bizim halimize bak.
Ya. Bizim halimize bak.
Ve olduğum evde birisi var. Bir süre odaya girdim. Bir tane silah yok. Bir tane. Tabancayla geziyorum. Ah. Şuraya bak ya.
Ben de.
Ben de tabancayla geziyorum.
Arkalıkla dolaşıyorum.
O da üç şarjör kaldı galiba.
Bomba.
Üç.
Oğlum hiçbir şey yok lan. Böyle saçmalık mı olur yani?
Acaba herkese mi aynı silahlar geldi? Çünkü bir tane adam öldürdüm. Zırhı mırhı vardı. Ama sadece tabancası vardı. Vardı.
Allah Allah.
Yasin burada birileri var Yasin.
Burada birileri var Yasin.
Silahım yok Yasin.
Nerede?
Yanma Yasin.
Benim de yok. Akrep var elimde. <laughs>
Akrep iyi lan gene.
Ne?
Burada da birisi var ama nerede? Kaçtı lan.
Yasin olduğum binada Yasin.
Yasin
Ne oldu binada yerde aman o. Lan artık doldur şu şeyi, Allah kahretsin seni. Allah belanı versin senin akrep kere ya. Alper abi aşağı atla çok beni öldürecek. Öldürecek. Akrebi ya. Ya. Ya.
Ya saçma bir oyun oldu bu oyun bize ya.
Ha! Yasin intikamını aldım, gördün mü?
mü?
Göremedim. Anıl abiyi direktman izlemeye başladı oyun.
Vallahi geberttim he.
Vallahi.
Oğlum onun da silahı yok.
Oğlum onun da silahı yok.
Sadece tabancam var ya.
Demek ki herkesten aynı silah. Demek ki herkesten aynı silah var ha. Alana git, alana alana.
Alır.
Al- Alper abi alana git. Bunun alanı çok hızlı geliyor. Alana git koş.
Ha birini gördüm şurada.
Vallahi bunun da sadece akrebi var.
İki kişi önümde koşuyor.
Demek ki sadece akrep falan var herhalde. dokuz kişi kaldı.
Ama enayiyi iyi aldım ha.
Tamam.
Ha. Ha.
Hadi alana gel alana.
Aa sağda bak sağda. Kanka beşte görmüyor musun? beşte.
Kendine bomba attı lan.
beşte.
Hoca gel beni kaldır hoca. Kendine bomba attı, beni de öldürdü.
Sen Japon savaş uçağı mısın?
Ulan son mermimle aldım.
Adam hem kendini öldürdü. Alper abi, Anıl abi koş Anıl abi.
Hoca burada biri var hoca, bak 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 hoca bana doğru bak. Hoca beni niye kaldır? Hoca bak beni öldürmeye geliyor, öldür şunu hoca. Hoca bak bak beni öldürmeye geliyor.
Lan oğlum.
Ta- tabancası yok.
Lan oğlum.
Ge- gelemiyorum, adamlar bana sıkıyor şu an burada.
Mermi bitti.
Da.
Silahları yok lan hiçbirisinin.
Anıl abi öldü öldü. Şeye git Anıl git boşta. <laughs>
Ölmedim lan, daha bir sürü canım var, gelsene.
Oğlum kimsenin silahı yok lan.
Anıl abi.
Oğlum kimse
Ya saçma sapan bir şey ya, bu ne anasını satayım ya.
Bence çok güzel. Düşünsene silah almayan bir sürü salağı alıyorsun ama.
Allah Allah.
Şarjör değiştir şarjör. Bunun şarjörü de şey. Şarjör değiştir Alper abi. Evet. Şu solda solda bak solda. Lan solda da adamı gördün. Nereye kayboldu o?
Hangi?
Aa bak görüyor musun?
Aha.
Hani
Hoca birinci olacaksın ha.
Zıplıyor zıplıyor.
Hoca birinci olacaksın.
Aynen. Aynen.
Hoca bence yere yat lan.
Alanın içine gir, alanın içine, alanın içinden çıkma.
Hoca alan geliyor, alan nereye gidiyorsun?
Allah kahretsin aldı beni ya.
Abi alanın içine girsene.
Yok be.
ya.
O almamış ya.
Hangi silahla lan?
<laughs> Almamış ya.
İkinci olduk.
Çok güzelmiş lan bu, çok sardı ha.